Kapadokya vadilerinin üzerinde gökyüzü ağır ağır aydınlanırken, Elif sandaletlerinin deri kayışlarını bağladı ve başörtüsünü saçlarının üzerine düzeltti. Gözlerinde bir şey vardı, yorgunlukla kararlılığın iç içe geçtiği bir ifade ki bunu yalnızca içten içe sessiz savaşlar vermiş olanlar taşıyabilir. kırk üç yaşındaydı ve ömrünü başkalarını memnun etmeye, bir düzen kurmaya ve hayattaki yerini anlamaya çalışarak geçirmişti. Ama içinde sürekli kıpırdayan bir rahatsızlık vardı. Ne hüzün ne de nankörlükten kaynaklanıyordu, adı olmayan ama kalbini ağırlaştıran bir soruydu bu. O sabah, köyünde sakin adımlarla yürüyen yaşlı bir Budist keşişle karşılaştığında bir şey değişti. Keşiş, Elif'in önünde durdu, küçük bir kırmızı bez parçasını eline verdi, ardından avucuna düzgün bir çakıl taşı bırakarak sadece şunu söyledi, bunu ayakkabının içine koy ve ne olacağını gör. Ne bir açıklama, ne bir ısrar. Hepsi bu kadardı. Ama o anda Elif'in içinde hala sönmediğini bilmediği bir kıvılcım yeniden alev aldı. Elif, elindeki beze bakarken sanki gizemli bir bilmeceyle karşı karşıya kalmış gibiydi. Bu sadece bir metafor muydu, bir sınav, yoksa kılık değiştirmiş bir cevap mıydı? Bazı günler her şey fazlasıyla hızlı dönüyordu, bazı günlerse zaman neredeyse akmıyordu. Ama her gün Elif'in içinde bir his vardı, sanki hayat, görevler ve beklentilerin çok daha ötesinde bir şey onu çağırıyordu. O sessiz anda bir karar verdi, nereye gittiğini tam olarak bilmeden de olsa bu çağrıyı takip edecekti. Anadolu dağlarının toprak patikalarında yürüyecekti, çünkü orada, derler ki, bilgelik öğretilmezmiş, yaşanırmış. Ve ayakkabısının içinde saklı duran taşla birlikte, bu yolculuğa yalnızca dış dünyada değil, kendi iç dünyasında da başlayacaktı. Çünkü bazen içimizi rahatsız eden şey, aslında bizi dönüştürecek olan şeydir. Yürüyüşün ilk saati sakindi ama güneş yükselip sıcaklık arttıkça, ayakkabının içindeki taş da rahatsız etmeye başladı. O an, Elif attığı her adımla aldığı kararı yeniden sorgular oldu, gerçekten devam etmek istiyor musun? Bu sorunun cevabını bilmeden, yine de yürümeye devam etti. Küçük taşın verdiği rahatsızlık giderek artarken, unutulmuş anılar da yavaş yavaş su yüzüne çıkmaya başladı. Gençliğinde kendi yolunu çizmek istediği ama başkaları tarafından cesareti kırıldığı anılar, İçinden gelen sesi susturup çatışmalardan kaçındığı anlar. Ve şimdi, kimsenin olmadığı bu dağ başında, sert toprağın üzerinde yürürken, ilk defa gerçekten kendini dinlemeye başladığını fark etti. Dağın eteklerindeki küçük bir köyde Yasar adında, sakin konuşan, dikkatli gözlü bir çobanla tanıştı. Yasar ona biraz su ikram etti ve hiçbir şey sormadan şöyle dedi, bazen canımızı yakan tek şey, bizi uyandırmaya çalışan şeydir. Elif hiçbir şey demedi ama bu sözler aklının bir köşesine kazındı.
Günler sonra, patikanın daha dik bir bölümünü tırmanırken Elif'i yorgunluk ve hayal kırıklığı sardı. Taş sanki daha da acımasız olmuştu ve o an kendine sormaya başladı, neden en başta bu taşı çıkarmadım ayakkabımdan? Cevap, bir hatıra olarak geldi, evliliğinde zor bir dönemden geçti ama konuşmak yerine susmayı seçtiği bir zaman. O an fark etti, acıtan şey taşın kendisi değil, onun yüzeye çıkardıklarıydı. Bir öğleden sonra, köyde ekmek satan Zeynep adında genç bir kızla karşılaştı. Sohbete daldılar ve kız, ekmek yapmayı büyük annesinden öğrendiğini anlattı. Arkadaşları bunun yaşlı işi olduğunu düşünse de umursamıyordu. Sırf başkaları anlamıyor diye beni mutlu eden şeyden vazgeçersem, kendimi kaybederim, dedi küçük kız, şaşırtıcı bir sadelikle. Bu sözler Elif'in içinde yankılandı. Kaç kez tam tersini yapmıştı oysa. Yolculuk, her karşılaşmanın ve her acının aslında birer ayna olduğunu göstermeye başlamıştı. Bir gece, yıldızların altında, derme çatma bir ateşin yanında yalnız başına otururken Elif ağladı. Üzgün olduğu için değil, kendini tanımaya başladığı için. Yıllarca taktığı maskelerin birer birer döküldüğünü hissediyordu. O yıldızlı sessizlikte fark etti ki, en büyük zorluk taş değilmiş, içine bakma direnciymiş. Bu yolculuk, kilometrelerce yürümekle ilgili değilmiş aslında, Elif'i asıl zorlayan, gerçek benliğini örten katmanları bırakmakmış. Annesinin çocukken anlattığı bir hikayeyi hatırladı, tavuklar arasında büyüyen ve uçamayacağına inandırılan kartalın hikayesi. Ayakkabısındaki taş da, o kartalın gökyüzüne bakarken hissettiği huzursuzluk gibiydi. Bir ceza değil, bir çağrıydı. Sabah olduğunda, yalınayak yürüyen Halil adında yaşlı bir adamla karşılaştı. Adam, bir sırrı biliyormuş gibi gülümsüyordu. Hala neden o taşı taşıdığını keşfettin mi, diye sordu. Elif de gülümsedi. İlk kez, cevaba gerçekten yaklaştığını hissediyordu. Sonraki günler, karşılaşmalardan çok sessizlik getirdi. Ve işte tam da o sessizlikte, Elif daha önce hep susturduğu bir sesi duymayı öğrendi, kendi ruhunun sesini. Her adımda duyduğu ayaktaki acı, eski bir alışkanlığı, bir bağımlılığı ya da sınırlayıcı bir inancı hatırlatıyordu. Artık anlıyordu, taş, yüzleşmekten kaçtığı her şeyin sembolüydü ve bu yüzden de gerekliydi. Daha bilinçli adımlar atmaya başladı, rahatsızlığı dönüşümün bir parçası olarak kabul ederek. Artık bir yere varmak için koşması gerekmediğini fark etti. Yolun kendisi öğretmendi zaten. Dinlenmek için durduğunda defterine, kulağına fısıldanmış gibi beliren cümleleri yazıyordu. Her rahatsızlık düşman değildir, huzur, kabullenişten sonra gelir, kabul edilmeyen, tekrar eder. Etrafına baktığında, doğanın da bilgelik taşıdığını görmeye başladı. Rüzgara direnen ağaçlar, köklerini daha derine salıyordu. Ve böylece, Elif adım adım dünyadan beklenen kişi olmaktan uzaklaşıyor, gerçekten olduğu kadına dönüşüyordu.
kendi gerçeğiyle barışmış bir kadına. Soğuk ve neredeyse sessiz bir sabahtı, Elif patikanın en yüksek noktasına ulaştığında. Rüzgar sert esiyordu ve bir an için geri dönmeyi düşündü. Ama içinde bir şey değişmişti. Ayağındaki ağrı hala oradaydı ama artık onu öfkelendirmiyordu. Geniş bir kayanın üzerine oturdu ve ayakkabısını çıkardı. Yürüyüşe başladığından beri ilk kez, o kırmızı beze sarılı küçük taşa gerçekten baktı. Ve işte o basit hareketin içinde, derin bir şey gerçekleşti. Elif artık o taşı bir ceza olarak görmüyordu, sessiz bir öğretmen gibi hissediyordu. Onu reddetmek yerine kabul ettiğinde, kendisi hakkında bir ömür boyu öğrendiğinden daha fazlasını öğrendiğini fark etti. O dağların sessizliğinde, ruhun en derin yaralarının hemen çıkarılıp atılmak için değil, anlaşılmak için orada olduklarını idrak etti. Etrafına baktı ve her şey aynı olmasına rağmen bambaşka görünüyordu. Gökyüzü aynıydı, taşlarda, rüzgarla şekillenmiş o bükülmüş ağaçlarda. Ama gözleri artık daha derin görüyordu. Yolculuğun amacı bir yere varmak değilmiş, unuttuğu, üzeri örtülmüş ruh katmanlarını yeniden keşfetmekmiş. Yol boyunca karşılaştığı tüm yüzler gözünün önünden geçti, sade sözlerinde derin bir bilgelik taşıyan Yasar, çocuk kalbiyle cesurca konuşan Zeynep, yalınayak yürüyen, gizemli bir gülümsemeye sahip Halil. Her biri, Elif'in kendisinde görmesi gereken bir yönün yansımasıydı. Ve işte orada, dağın zirvesinde, Elif o taşı ayakkabısından çıkardı, bir rahatlama için değil, bir ritüel gibi. Hazırdı. Artık acı olmadığı için değil, o acının ne anlatmak istediğini duyabildiği için. Ayağa kalkarken bir hafiflik hissetti, ayakları toprağa bambaşka bir şekilde değdi sanki. İlk defa gerçekten yürüdüğünü hissetti. Artık adımları aceleci değildi, şüpheyle de dolu değildi. Büyük bir hedefin peşinde değildi, hazır cevaplar da aramıyordu. Bundan sonra hayatın yine zorluklar getireceğini biliyordu ama artık elinde kimsenin alamayacağı bir şey vardı, farkındalık. Bu yolculuk ona öğretti ki, rahatsızlık dediğimiz şey, aslında kutsal bir davet olabilir ve gerçek öğretmenlerin her zaman bir yüzü ya da sözü olmak zorunda değildir, bazen sadece bir taş olur, ayakkabının içinde. Elif, dağdan aşağı inmeye başladı, yüreği hafifti, ruhu uyanmıştı. Artık biliyordu, huzur bulunmaz, adım adım, bilinçle inşa edilir. Elif'in hikayesi bize sıkça unuttuğumuz bir gerçeği hatırlatıyor, rahatsızlık, aslında içe dönmemiz için yapılan bir çağrı olabilir. Kaç kez huzursuzluktan kaçtık, acıyı bastırdık, içimizde kıpırdayan o sesi susturmaya çalıştık, farkında olmadan, cevabın tam da orada saklı olduğunu göz ardı ettik. Ayakkabının içindeki küçük taş sadece bir başlangıçtı, asıl yol, Elif'in kendisiydi. Hepimiz hayatımızın bir noktasında böyle taşlar taşırız, geçmeyen bir kırgınlık, ertelediğimiz bir karar, duymazdan geldiğimiz iç ses. Ve belki de bu hikayeden sonra kendimize sormamız gereken soru şudur: hala neyi taşıyorsun ve o sana ne anlatmak istiyor? Elif'in dönüşümü büyük olaylardan değil, kendi rahatsızlığından kaçmamayı seçmesinden doğdu. Çünkü bilgelik çoğu zaman bağırmaz, detaylarda fısıldar. Umarım bu hikaye, çevrendeki ve içindeki işaretlere biraz daha dikkatle bakman için sana ilham olur. Bugün seni rahatsız eden o taş, seni kendine götürecek bir yolculuğun ilk adımı olabilir. Belki bir dağa tırmanmana gerek yoktur ama sadece bir an durup kalbinin ne söylediğini dinlemeye ihtiyacın vardır. Her acı, her karşılaşma, her sessizlik, hepsi birer öğretmen olabilir, eğer öğrenmeye açıksan. Ve eğer bu hikaye içindeki bir yere dokunduysa, seninle birlikte yürümeye devam etmeni dilerim. Bir sonraki videoda, seni daha da hafif ve bilinçli ilerlemeye davet edecek başka bir hikaye paylaşacağız. Çünkü Elif gibi, biz de hepimiz yoldayız. Ve en güzeli de şu ki, bu yolculukta yalnız değiliz.